Osimhen daha önce moral bulsun diye e, penaltıyı Morata'ya vermişti. Veda gecesinde yani e, Başakşehir ile oynanan maçta biliyorsunuz Muslera'ya ve Mertens'e veda vardı. Bu gece de e, Mertens'e verdi penaltıyı. Bu aslında Galatasaray'da şunu gösteriyor. E, neden diyorum bunu? Bir önceki sene Icardi'nin de Kerem Demirbay'a hat-trick yapsın diye e, penaltıyı vermişliği var. Galatasaray öyle bir sevgi ortamı, öyle bir aile ortamı yaratmış ki futbolcular kendilerinden önce e, takımdaki arkadaşlarını düşünüyor. Arkadaşlar yirmi üç otuzda her zaman olduğu gibi e, canlı yayınımız var YouTube'da. Galatasaraylı dostları bekliyorum.